Eyvah! Amerika Türkiye'ye demokrasi getirecekmiş. Dostumuz, stratejik ortağımız, NATO'da müttefikimiz Amerika bize demokrasi getirecekmiş. Daha önce Afganistan'a, Irak'a da demokrasi getirmişti. Yeni projenin adı Turkish Democracy Project. Arap Baharı dedikleri süreçte de bölgede aktif olan örgüt Islam and Democracy Foundation'dı. Nasıl bir İslam getireceklerini sorarsanız bakınız Gülen Hareketi. Yeni T D P'de yine FETÖ'cüler en önde tabii. Tabii demokrasi deyince akan sular duruyor. Sahi demokrasi imanın kaçıncı şartıydı? Her işin başına sonuna demokrasi ekleyeceksiniz ki tadı olsun. Yeni demokrasi havarisi Bolton Hazretleri Türkiye'de alarma geçmenin vakti geldi diye buyurmuş. Turkish Democracy Project derken, T D P derken Sarıgül'ün Türkiye Değişim Partisi'nden söz etmiyoruz. Kaldı ki o da demokrattır. Zaten Türkiye'de demokrat olmadığını söyleyen parti var mı? H D P de demokrasi istiyor, AK Parti de Kadem'de demokrasi istiyor. Daha birçok vakıf, dernekte. T D P'nin kurucularından Amerikan Ulusal Güvenlik eski danışmanı John Bolton, Türkiye'de alarma geçmenin vakti geldi demiş. Bolton, AK Parti için bir zamanlar güvenilir NATO müttefikiydi, şimdi demokrasiye sırtını dönüyor, Rusya'yı kucaklıyor demiş. Muhalefet kıpır kıpır. Biden, muhalefeti bir bütün olarak mı destekleyecek, yoksa birilerine göz mü kırpacaklar? Göreceğiz. Demokrasi, İkinci Körfez Savaşı'nda Kuveyt-Basra ölüm otoyolu, Highway of Death. Kendini göstermişti orada. Buyurun Basralı Ömer o günleri şöyle anlatıyor. Ben Basra'dan Ömer. Belki haberin yoktur diye yazıyorum Franks. Önce demokrasi yağdı göklerden, sonra özgürlük geçti üstümüzden palet palet. Ve insan hakları namlularından yüzü maskeli adamların saniyede bilmem kaç bin adet. Demokrasi bizim eve de isabet etti. Bir gün sonra anladım ayaklarımın koptuğunu. Babamın vücudunda tam on sekiz adet insan hakları saymışlar. Annem zaten yoktu. Ben doğarken ilaç yokluğundan ölmüş. Ambargo filan dediler ya, anlamadım, çocuk haklı işte. Sen daha iyi bilirsin. Sizde de barış böyle midir Franks? İnsan hakları çocukları yetim ve ayaksız bırakır mı orada da? Ya demokrasi? Güpe gündüz pazara düşer mi? Ve zenginlik insanları korkudan uykusuz bırakır mı? Ve kuşlar gökyüzünü terk eder mi orada da? Babamla söylediğim son dua dilimde. Ayaklarım hastanede ve giymeye kıyamadığım ayakkabılar elimde kaldı. Çocuğun var mı Franks? Al çocuğuna götür onları. Bir işe yarasın. Kim bilir baktıkça belki beni hatırlarsın. Bu nasıl demokrasi Franks? Düştüğü yeri yaktı. Merhamet hür dünyaya bu kadar mı Irak'tı?
Bu bize demokrasi getirecek projede eski Florida valisi Jeb Bush, İtalya'nın eski Dışişleri Bakanı Santagata gibi isimler de bulunuyormuş. Kurucuları arasında ayrıca FETÖ'den hakkında yakalama kararı bulunan Aykan Erdemir de yer alıyormuş. Bir alem bu Batılılar. İşi gücü bırakmışlar, bize demokrasi getirecekler. Demokrasi projesi. Türkiye'nin son zamanlarda demokrasiden uzaklaşmasına ve otoriterliğine dönüşmesine cevap olarak oluşturulmuş, kar amacı gütmeyen, partizan olmayan, uluslararası bir politika örgütü olarak hayata geçiriliyor ve bu yolda siyasi partiler, sivil toplum, medya bu projeye katkı sağlayacak iş adamları ve akademisyenlerle birlikte çalışacak. Yani Yeni Gezi'nin fahri danışmanı bunlar olacak. Yeni sağ, yeni sol, yeni merkeze bunlar yeni liderler kazandıracaklar. iki bin yirmide Freedom House örgütü Türkiye'yi özgür olmayan ülke ilan etmişti. Şimdi harekete geçiyorlar. Bir süre önce de Amerikalı Demokrat Senatör Bob Menendez, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a taviz verilmemesini istedi. Biden da zaten özellikle L G B T konusunda negatif tavır içinde olan ülkelerle ilişkilerini gözden geçireceklerini açıklamasından önce de Türkiye'de demokrasinin kökleşmesi için muhalefete destek vereceklerini açıklamıştı. Biden'ın Ermeni soykırımı iddialarını kabul etmesi, S dört yüz, F otuz beş konusu, ayrıca Kıbrıs, Yunanistan, İsrail, P K K, P Y D ve H D P ile ilgili konular Türkiye ile öteden beri hep sorun olmaya devam etti. Biliyorsunuz, Türkiye'de darbelerin ve terörün arkasında Amerika var. Darbeciler, teröristler kaçınca nereye sığındıklarını da biliyorsunuz. Soğuk Savaş'ın özel harbinin Türkiye'deki sağ-sol kavgasının merkezinde yer aldığını da biliyorsunuz. İşte şimdi o Amerika bize demokrasi getirmek için kolları sıvamış. Amerika'nın demokrasi sicili kabarık. bin dokuz yüz kırk beşten yani İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana yirmi beş ülkeyi bombalamış, işgal etmiş, etmeye çalışmış. Çin, Kore, Guatemala, Endonezya, Küba, Kongo, Dominik, Peru, Laos, Vietnam, Lübnan, Grenada, Libya, El Salvador, Nikaragua, İran, Panama, Irak, Kuveyt, Somali, Bosna, Sudan, Afganistan, Suriye bunlardan bazıları. Neredeyse zulmetmedikleri kıta kalmamış. bin dokuz yüz yetmiş beşte Nixon, Vietnam'ı işgal etmeyeceğiz, halkına zulmeden bir iktidara karşı Vietnamlıları koruyacağız demiş ama iki milyon insan öldürülmüş. Bush, niyetimiz Afganistan'a barış, adalet ve özgürlük götürmek demişti. Arkalarında kan ve gözyaşı, viran olmuş kargaşaya teslim bir ülkeyi bıraktılar. Kayıt tutan da yok. İkinci Kerbela'da iki bin üçten bu yana iki milyonu aşkın ölü. Çoğu kadın, çocuk, hasta, yaşlı.
iki bin birden bu yana Afganistan'da bir milyona yakın insan öldü. Yine Bush, gayemiz Irak'taki kimyasal silahları imha etmek, Irak'a barış ve adalet götürmek, demokrasi götürmek diyordu. Obama, Amerika'nın ulusal güvenlik çıkarları için Suriye'ye müdahale edeceğiz demişti. Ettiler. Sonuç ortada. Zulmetmedik ahali kalmamış. Şimdi de Covid'le dünyayı öldürüyorlar. Yine her zaman olduğu gibi ıslah edici rolündeler. bin dokuz yüz kırk beş Japonya'da Nagasaki ve Hiroşima'ya atılan atom bombasının etkisiyle toplam ölüm beş yüz bin. Aynı yıl Dresden katliamı, üç günde iki yüz bin kişi öldü. bin dokuz yüz elli Kore'de dört milyon insan öldü. bin dokuz yüz elli Guatemala'da iki yüz bin insan öldü. bin dokuz yüz elli üç İran'da on binlerce insan infaz edildi. bin dokuz yüz elli beşte Endonezya, Laos, Kamboçya'da çok sayıda toplu ölüm yaşandı. bin dokuz yüz elli altı Mısır, bin dokuz yüz elli sekiz Lübnan, bin dokuz yüz elli sekiz Tayvan, bin dokuz yüz elli dokuza kadar son dokuz yılda Küba'da Batista operasyonunda altmış bin ölü. bin dokuz yüz altmış Kongo'da iç isyanda üç milyonu aşkın can kaybı. bin dokuz yüz altmış bir Laos, bin dokuz yüz altmış iki Küba, bin dokuz yüz altmış iki Vietnam, üç milyon insan. bin dokuz yüz altmış beş Dominik, bin dokuz yüz yetmiş Laos, bin dokuz yüz yetmiş üç Şili, bin dokuz yüz yetmiş beş Kamboçya, bin dokuz yüz seksen bir El Salvador, bin dokuz yüz seksen altı Bolivya, bin dokuz yüz seksen sekiz Honduras, bin dokuz yüz seksen dokuz Panama, bin dokuz yüz doksan Hawaii, bin dokuz yüz doksan Liberya, bin dokuz yüz doksan bir Irak. Dolar operasyonuyla dünyayı soyup soğana çevirenler bunlar. Kızılderili katliamı, kara derililerin köleleştirilmesi, sarı ırkın sömürülmesi, dünya savaşları, soğuk savaş kimin eseriydi? Dünyada bin dokuz yüz elli yılından beri tam dört yüz yetmiş beş askeri darbe girişimi gerçekleştirilmiş. Bunların iki yüz otuz altı tanesi amacına ulaşmış ve başarılı olmuş. iki yüz otuz dokuzu ise başarısızlıkla sonuçlanmış. Sevinin, başlar yüksekte, her yeri donatın, welcome diye. on beş Temmuz'da geliyorlardı, olmadı. Şimdi daha farklı bir yolla Amerika bize demokrasi getirecek. Sağlık getirecek. Hadi hemen aşı olun. Aşı olmayana demokrasi de yok. Bir yetmez, üç aşı olacaksınız. Altı ay sonra aşk ile vecd ile bir daha. Bill amcamız öyle diyor. Ondan iyi mi bileceksiniz? Hey, Tom amcanın çocukları! Allah sizin şerrinizden insanlığı korusun. Selam ve dua ile.